Evet, ovaları teftişteyiz. Valla yağmur buğdayları etkilemiş. Bu bizim tarla değil tabi. Bunun azotu da az gelmiş. Şuralarda da su durmuş artık. Galiba bu Mehmet abinin tarlasıydı. Mehmet abi gör tarlanı abi. Korkmuşsun gübre atmaya. Gerçi pahalı gübre, nasıl atacaksın da. Evet. Burası da benim Kıbrıs'tan okul arkadaşı İbo'nun tarlası. Yine gündendi ekmiş. Yedili çekmiş. Demek ki gene gündendi ekecek ya da mısır ekecek. Evet, gübre pahalılığından dolayı o da buğday ekmeyi bırakmış bizim İbo'da bu sene. Çomar, nasıl lan tarlalar? Tarlalar bir sana güzel zaten. Diğer herkesi ağlatır bu tarlalar. Yani ne verecek bu tarla? Evet. Teftişe devam. Çomar'la beraber teftişe. Çomar merhaba de. Evet, merhaba de bakayım. Aferin Çomar. Bak bakalım azot oranı nasıl? Kokla. Yok diyor. Azot yok diyor. Bir bok olmaz bu tarladan diyor. Tamam Çomar. Anlıyor. Kimin köpeği? Buğdaydan da anlar, çeltikten de. Evet. Yani normalde buğday ekilir bu tarlalar ama gübre pahalılığından dolayı bizim İbo çekmiş yediliği, hiç acımamış. Evet. Yine bir buğday tarlası. Evet. Bunun durumu biraz daha iyi ama yine üre eksikliğinden kardeşleme yapmamış. Fırça gibi olması lazım. Sadece ana kökler yapmış. Bu da başka bir komşumuzun tarlası. Evet. Biz de bakalım bakalım. Duruma göre çeltik ekilir mi ekilmez mi? Çeltik yerleri hazırlanır mı hazırlanmaz mı? Biz de öyle bir şey yapacağız. Çomar. Teftişe getirdik. İşin gücün aynacılık. Isırma. İşi gücü aynacılık. Götümde dolanıyor. Oğlum teftiş yap teftiş. Azot nasıl, nitrat nasıl, ne lazım bu tarlaya? Sinir etme adamı. He, anca koştur. Biz adamı getirdik, burnuyla ölçsün bakalım, analiz yapsın diye toprağı. Aynen işi aynacılık.
Bu çomar çok fena. Evet. Burada yedili çekilmiş. Buğdayın arkasından sürülmüş tarlalar. Topaçlar parçalanmış. Herhalde bu da bizim İbo'nun tarlası. İbo tarlan iyi canım. Topaçların parçalanmış. Ekim yapabilirsin. Mart ayında. Erken ekecekmişler günlendiği. Bugün bu senenin yeni modası da Mart ayının başında günlendi ekmek. Bir donarsa o günlendiler ya. Evet, bu da bizim köylülerin eseri. Yağmurdan sonra tarla dolaşmayı çok severiz. Ne yapacaksan yağmurdan sonraki tarlaya te. Biz yayan geldik baba eskiden. Ne yapacağım? Dolaştım tarlayı gör. Ne yapacağım? Bir işlem yapamazsın. Ama dolaşıyorlar. Traktörlere binip böyle yarıp dolaşıyorlar. Evet, bir de bu da bizim çeltik ekmeği düşündüğümüz yer. Ne yaparız, ne ederiz? Evet. Öyle. Hala batak, yani patlatma işlemi yapamayız. Ben kükürt atıp bir pulluk çekeyim dedim ama yok abi. Adam boyu çamurda. Evet. Oo. Zengin adamın hali başka İbo. Buğday ekmiş ama üresini de patlatmış arkadaşlar. Zengin adamın hali başka, altına atmış tarlaya bak, fırça gibi. Yemyeşil her şey, hiçbir eksik yok. İbo burada az bir şey buğday ekmişsin, işler yolunda abiciğim. Sıkıntı yok. Traktörle gelip yolları yarmana gerek yok yani. İyi. Ben yayan şekilde geldim baktım. Öyle kimsenin yoluna, tarlasına, setine zarar vermeden insan gibi. Evet, bu da benim 22 dönüm bir tavam. Lazeri de bozulmamış. Buraya da bir çeltik ekmeği düşünüyoruz. Bakalım. Hesap kitap yaparız. Bir fabrikacılarla bir konuşuruz. Ekelim mi ekmeyelim mi? Çin'den çeltik alacaklar mı almayacaklar mı? Umudumuz Rusya-Ukrayna savaşında. Eğer onlar arasında bir gerilim olursa Türkiye'ye buğday çeltik gelmez. Çünkü herkes stoklama yapar.
Bizim de buğdayımız. Pahalı gübre attığımız buğdaylarımız. Çok zahmetle yetişen çeltiğimiz. Burada. İşte çeltik niye zahmetli? Çeltik çünkü buranın bitkisi değil. Zorla ite kaka yetiştiriyoruz. Yetiştiriyoruz ama tabi kendi ana vatanındaki gibi, muson yağmurlarının olduğu ana vatanındaki gibi, Filipinler'deki gibi rahat şekilde yetişmiyor. Filipinler'de fide olarak ekiyorlar. Evet, kendi kendine yetişiyor artık. 50 senelik, 100 senelik çeltik tarlaları. Kavak ağacı gibi, ne bileyim bir çalı gibi, börtlen gibi yetişiyor orada kendi doğal yeri. Biz buralarda işte ite kaka uğraşıyoruz. Biraz katma değerli diye. Çomar! Tarlayı teftiş yap. Benim götümü atlama, tarlaya teftiş yap. Başlarım senin şarap çanağına. Evet, Çomar'ın canı sıkıldı. Yani Nadırlı dere boyu ve Altova denilen yerin durumu bu. Dere taşmış buralara kadar. <laughs> Birinin saplarını buralara getirmiş. Evet. Burası da Gündendi tarlasıymış. Bizim İbo'nun tarlası burası da. Her yerde İbo'nun zaten. Amma yer almışım be İbo. Evet. Durum böyle.